Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Marvel Rivals. Adı nasıl okunuyor oğlum bunun? MarvelRivals. Bugün sizlerle bunu oynayacağız. Burada açmamın sebebi de şu. Geçen oyunda, eğer ki izlediyseniz bu oyunu, daha önceki oyunda FPS drop vardı. Bunu söylemiştim. Sistemde birkaç hata olduğunu söylemiştim. Videoda bunlardan bahsettik. Marvel'da muhtemelen güncelleme yapmış. Daha sonrasında ben Steam'e girdim. Yaklaşık bir 5 GB'lık bir güncelleme daha vermişler. Muhtemelen düzeltmişlerdir diye umuyorum. İşte selam rakipler, sizlere bilmem kaç sürümündeki yenilikleri anlatmak istiyoruz. Yeni haritanın kenarındaki bazı noktaların karakterlere takılıp kalmasına sebep olduğunu fark ettik. Tüm haritayı gözden geçirdik ve bu hatayı çözmek için elimizden geleni yaptık. Ancak sorunu tamamen gidermek için hala bir takım ayarlamalar yapılması gerekebilir. Bu yüzden bizler bu sorunu araştırıp bir daha yaşanmamasını sağlamaya çalışırken sizlerden anlayış rica ediyoruz. Lafı daha fazla uzatmayalım. İşte ayrıntılar. İşte olan sıkıntıları vesaire yazmışlar. Düzelttiklerini, bazı sıkıntıların olduğunu filan, kahramanlardaki sıkıntıları yazmışlar. Bunları tek tek okumayacağım. İşte PC çözünürlüğü ayarlamak için FSR 3 kare üretimi teknolojisini kullanmak hafıza kaçağına yol açarak modellerin bulanık olmasına sebep olabiliyordu. Bu sorun giderildi filan demişler. İyi yapmışlar. Birçok sorun vardı zaten. Geçen oyunda bahsettim. Biraz sesini kısayım. Geçen oyun bunlardan bahsettim. Dedim işte FPS çok fazla artıyor, oynayamıyorum filan dedim. Bulanıktı zaten. Bütün sorunları düzeltmeye çalışmışlar. Tam ayarlayamamışlar. Olur o kadar. Ben veya görüntülerimi nerede kullandım ya? Bakalım. Veya kaliteyi şey yapmışım yani. Düşürmüşüm. Uygula. Oyun eğlenceli. Ama drop yediğinizde, FPS düştüğü zaman karakter gerçekten oynanılmaz bir hale geliyor. Ana menü de değişmiş galiba. Güncellemeler gelmiş. Hızlı başlama, fetih, özel oyun, botlarla alıştırma. Bir tane hızlı karşılaşma oynayacağım. Hangisini alacağız lan?
Freedom's an idea that will never die.
Kaptan Amerika alacağım lan. Zorluğu orta. 5 üzerinden 3. Grafikler değişti ya be ya. Oğlum geçen oyunda en düşük grafikleri falan aldım oyunu ya. Oynayamadım. Güncellemeler iyi olmuş.
Fena yapmışlar oyunu ha.
This is war. We keep fighting until we can't fight anymore.
30 seconds before you attack. Get ready.
Kalkanı nasıl fırlatıyorum?
Catch!
Tamam, E tuşu kalkan fırlatıyor.
Guy.
Bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Enough voices in my head. Funny.
Tamam.
I heard you were an Avenger once. Yeah, but it didn't last. And I burned my ID card.
Oo.
Forget the card, son. Just show us that man who carried it.
Oy. Tamam. Space korkusuz sıçrama diyor.
The battle starts in 5, 4,
Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Let's go, let's go, let's go.
1. All you need to do is capture the mission area.
Hadi bakalım. Görev bölgesine açılması bekleniyor.
Times change. People don't.
Oyunu bayağıdır oynamadım ya. İlk çıktığında oynadım. Sonra hataları var diye bıraktım.
Proof that one person should never possess. Hostile forces incoming.
Düzeltirler dedim de düzeltmişler galiba.
Let's dance.
Kanka ben biraz fazla mı hızlı girdim? İyi zıplıyorsun ha.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Taht odasını ele geçir. Canımı fullleyeyim.
These come in real handy.
Bak biri bana saldırıyor. Iron Man.
Don't make me do this, Tony.
Bas.
They captured the mission area!
Can vermiyor mu? Kaç. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Uuu, kaç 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 kaç. Bayıldı.
I suck!
I will crush them all. Krakoa.
Devam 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 devam. FPS'i <laughs> şu an yiyoruz ama olsun. Çözünürlüğü biraz fazla büyük.
My Logan would be proud.
Gerçekçi yaptım. Kanka bırak da biraz bir oynayalım. Hadi hadi hadi. Vallahi ben canavara dönüşeceğim şimdi ya. Kahramanı değiştir. Venom. Iron Man. Bir dahakine Iron Man'e dönüşeceğim.
Or am I?
Lucky. <laughs> Yordandan kalır. O ne? Can. Can almayacağım şu an. Gerek yok.
Too bad. We might actually need. Let's dance.
Kanka fırlatsana şunu ya. Benim hatam kanka. Bir tane canavar değiştireceğim. Karakter değiştireceğim. Spidey.
I am ready to put on a show!
Hadi kanka.
Kaybettik galiba. Kaybedildi. Sonraki hedef.
Doing the right thing just makes you feel good, doesn't it?
Aynı anda iki tane karakter alamıyorsunuz. Herkes tek bir karakteri alabiliyor.
30 seconds before you attack. Get ready.
Bir de
The stakes have gotten a little bit bigger than the neighborhood, haven't they?
güzel yapmışlar lan oyunu.
I'm thinking of the galactic neighborhood right now.
And the friendly part?
Bakalım hataları düzeltmişler mi tabi.
Oh, it's gonna take more than scrambled timelines to cloud my naturally sunny disposition.
Düzeltiyorlar da.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
The Dooms are begging for an iron fist to their iron
Hadi kanka. Gidelim.
Widow standing by.
faces.
Ah, ne oluyor lan? Beynim oynuyor. Canıma bak. Bitmiş bile.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Sakin bebeğim. Canını fulle hemen.
Capture the mission area!
Star-Lord. Yakalayamıyorlar şu an. Canını fulle kanka.
Feeling good. Now I gotcha.
Ah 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 ah. Hayır hayır hayır. Uzaktan vuruyorlar.
Tippy Toe spotted bad guys. There they are!
Oğlum bizimkiler nerede?
Down goes the spider!
Bunun başka özelliği ne var? Tırman tırman.
Your team's capture progress is past the halfway point.
Oy oy oy, kaç kaç kaç.
Better than Aunt May's kick.
Oh. Yeah. Kaç. Çok az canım var.
Behind you, my friend!
Ha, can veriyorlar. Tamam.
Hex!
Tamam tamam tamam.
You don't have to fight alone.
Canımı fulluyorum.
I need assistance.
Nerede başka adam var? Oo, bekle bekle bekle.
They've almost got it!
Ya nasıl vurabiliyorsunuz bu kadar seri ya? Kim bu? Oğlum benim bir tane canavarım vardı. Onu aldılar mı? Bu kız değil. Bu.
People are always afraid of Ty, but they just don't know him.
Bu manyak bir şey ya. Ya oynayamadım ya. Manyak bir karakterdi o. <coughs>
Well, you can't expect to win them all.
Kaybettik. MVP. Star-Lord kazandı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için de aşağıdan kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.